Kenara, kenara, kenara.
Şu an araç, sıkıntı araçla beraber mahsur kaldık yolda. Saat kulesinin dibinde.
Abi dibinde.
Çalışma yapamamış abi. Yapsa niye çıkmasın olur?
Hayırlı günler. İyi günler.
Kapını ört, kapını.
İsmail oğlu Mehmet Bozdağ vefat etti.
Belediye uyuyor.
Mevla rahmet eyleye. Cenaze ikindi namazına müteakip.
Mart kapıdan baktırır, kazmayı kurağı yaktırır arkadaşlar. Olacak o kadar. Kar yağdı, arabalar çıkamıyor gördüğünüz gibi. Demin çekici geldi, çıkamadı. Niye? Kar temizliği olmadığından işte bildiğiniz gibi. Olacak yani, belediye çalışacak. Saat kaç şu anda?
11.30. Arabalar çıkamıyor. Neden? Neden çıkamıyor? Arazimize iyi olur. Kurban olduğum Allah tek burada çıkamasınlar 2 saat 3 saat. Ama araziye ekine iyi oldu. Süper oldu. Beklediğimiz an geldi yani. Yozgat'ımızda çok güzel karımız var. Allah daha versin yani. Biraz daha versin. Bu az bile. Bu sene kış olmadığı için bu sene az bile yani. Yozgat'ımıza, çiftçimize çok güzel oldu. Allah hayırlısını versin. Bu sene karımız yağmadıydı ya. Süper süper oldu yani. Çiftçimizin yüzü güldü. Sularımız, göllerimiz, barajlarımız. Türkiye genelinde, dünya genelinde bir kuraklık var. Bu kuraklığa çok büyük destek olur. Biraz önce 3 tane araç kaldı. Yine arkadaş kaldı. Saat 12 oldu. Yani bir çalışma olsaydı daha iyi olurdu. Vatandaşların mağduriyeti giderilirdi yani. Arkadaşlar kaldı. Gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde. Bir grader çalışma yapsaydı aşağı yukarı, yukarıda da bir araba kaldı. Dayı arkadan çekin de çıkamıyor. Geri geri geçsin. Dayı.